Kısmetse olur.
Of.
<laughs> Senin bir derdin var Emre, anlat bakayım.
Yok bir şey yok.
İyi tamam, bak şimdi 2 dakika sonra yine
Hele anlat hele kardeş.
Yok cidden bir şeyim yok ya.
İki saattir soruyorum bir şey dalıyor dalıyor gidiyor.
İyiyim yani.
Oğlum diyorum bir şey var, planlar var diyor, kafamda düşünceler var.
Öyle bak şimdi dur dur. Bak içinden say, içinden say. 15 saniye sonra bir hop hop daha gelecek.
Ne varmış senin kafanda kardeşim, anlat bakayım.
Yok bir şey kardeşim ya.
<laughs> Bak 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 yok bir şey diyor.
Böyle güzel şeyler de yok yani.
Senin bir derdin var, anlat anlat.
Yok ya.
Aynısını ben söyledim. Hem anlatmıyor hem of of diyor ondan sonra.
Aşık mısın demeyeceğim. Çünkü aşıksın.
Aşk biraz daha göreceli bir kavram da.
Emre be, aşk seni bu hallere getirecek miydi ya? Ah ah. Adam söylemiyor abi sabahtan beri baksana.
İyi tamam.
Soruyorum. Bak kalktı gitti.
Of of.
<laughs> Oh diyor gidiyor. <laughs>
Bu ofluyorsa kesin bunun bir
Adam duruyor duruyor.
Ne yapıyorsun?
yarası var.
Gidiyor. Ne diyorsun? Yok diyor, düşüncelerim var diyor. Sonra of of diyor.
Bunlar beni darladılar bak orada.
<laughs> Gidiyor.
Bak ben bir şey diyeyim mi? Bunun duygusal bir muhabbeti var fakat kendine yediremediği için ofluyor.
<clears throat> Aynen.
<laughs> Yani bir şey söyleyeceğim de söylemek mi istemiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ay.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi.
Otursana.
İyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim.
Nasıl gidiyor?
Bir durgunluk var.
Öyle canım sıkkın biraz ya.
Neden?
Hiç. Öyle. Moralim bozuk bugün.
<laughs> Neden bozuk?
Bilmiyorum, tadım yok pek.
Benle alakalı bir şey mi var?
Bilmiyorum, seninle alakalı şeyler de var. Kendimle alakalı şeyler de var.
Neymiş benimle alakalı olanları söyle, kendi olanları değil.
Niye sinirleniyorsun?
Hayır, sinirlenmiyorum, merak ettim o yüzden.
Anlarsın ya.
İyi, öyleyse.
Hemen geriliyorsun bakıyorum da.
Yok hayır, gerilmiyorum, gayet dinliyorum seni yani şu an. Nasıl oldun, hastaydın finalde.
İyi oldum, daha iyi oldum. Boğazım ağrıyordu, geçti biraz. Ondan sonra. Durgunluk var üzerimde bugün. Gergin hissediyorum kendimi biraz.
Sebep?
Bilmiyorum, bir sürü sebebi var. Hangi birini söyleyeyim?
Benle ilgili olanı söyleyebilirsin.
Seninle ilgili olan kısımlarını bir şey söylemek istemiyorum ben. Belki sen anlarsın.
Ben bir şey yaptığımı düşünmediğim için anlamaya da gerek duymuyorum.
İyi o zaman. İçin rahat olsun. Planın ilk evresi başarıyla tamamlanmıştır. <laughs>
Gel gel. Burada da ikinci evreyi tamamladık biz.
Puding. Abi nasıl morali bozuldu ya.
Niye?
Ters davrandım biraz.
Ciddi misin?
Evet.
Abi şimdi ters Ama.
Biz yapacağız. Şişt, bırak.
Beğendin mi?
Aa. Harikasınız. Harikasınız.
Şimdi daha kıymetli oldu Emre.
Harikasınız.
Daha kıymetli oldu şimdi
şeyi yapıyorlar ha.
Tabii tabii. Şimdi
önem kazandı.
Kırmızı odaya geldi. Her zaman gülerek karşılayan adam soğuk yapıyor tabii. Ne oluyor diyor, sen diyor böyle değildin diyor.
Ha.
Hani böyle diyor hiç davranmadın bana.
Canım sıkkın falan dedi.
Aynen.
Ha.
Canım sıkkın gelme üstüme.
Süpersin.
Ayça.
Ayça. Ha? Dur konuşmak istemiyorum şu an.
Ne oldu Ayça?
Aa. Ayça.
Ne oldu aşkım? Ne oluyor?
Ay çok canım sıkıldı.
Ne oldu Ayça?
Bazen
sen abartıp ağlıyorsun. Bir sakin ol. Ne olduğunu sen bana bir söylesene.
Emre çok sinirim bozdu benim artık.
Ne dedi ya? Bizim kızımızı nasıl ağlatır? Ne dedi?
Hiçbir şey demedi. Gittim kırmızı odaya. Oturuyor ne konuşuyor ne bir şey. Ne oldu diyorum. Suratı beş karış. Emre ne oldu söyle diyorum. Hani bir şey mi oldu? Sen daha iyi bilirsin diyor.
Neyi bilecekmişim ya?
Ben de ne yapıyorum ki neyi bileceğim dedim. Ne yani ne oldu? Şimdi konuşmak istemiyorum. Hastayım zaten.
Ayça'nın hani benim ağlayarak ödülü kazandığımı zannediyor ya. Belki de onu yapmaya çalıştı. Belki onun için ağladı. Yani bilemezsiniz.
Ayça, Emre kendini iyi hissetmiyor. Biraz sen geçsene o tarafa. Gerçekten iyi değil. Muhtemelen sana anlatacaktır. Bize de anlat.
Geçemem biliyorsun.
Bize de anlatmış. Sen ben rica ediyorum. Gelmesin, ben rica ediyorum.
Ayça.
Abi Tamam kalk o zaman.
Lütfen.
Var Ayça işte.
Ya Emre de iyi değil seni burada gördükten sonra.
Ben sabah onunla konuşuyordum. O yüzden sana burada demin laf söyledim. Biz yine gittik çünkü bir paylaştığımız bir şey vardı beraber. Lütfen git.
Ama
bir şey olmaz. Git. Bana güveniyor musun bu konuda?
Evet.
O zaman
git bir gör onu çünkü felaket durumda yani.
Bana da güvenirsin sen.
Felaket durumda.
Bak.
Evet hadi. Lütfen.
Şu an kural falan tanıma bence, Git.
evet.
Çocuk kendini kötü hissediyor.
İnan, İnan.
hadi.
Yani sen burada kötüsün ama o daha kötü.
Ya sana o kadar söyleyeceğim.
Koş Ayça, koş. Ayça koş ya, bir laf dinle koş.
Ayça seni biz böyle bir duruma atar mıyız?
Yok.
Ben ağlamayla olmuyor. <laughs> He? Ne yapıyorsun?
Ay çok şaşırdım şu an.
Gel otur. Yani öyle her şey ağlamakla olmuyor hanımefendi.
Ay ben şok.
Ön yargılı olmaman gerektiğini ben sana kaç kere söylemiştim. He? Gel otur.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi canım. Çok şaşırdım.
Şu şaşkınlığını bir at üzerimden.
Atamıyorum şu an. Şuraya bak ya. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
Her şeyin bir ilki vardır diyelim.
Ay öleceğim şimdi.
Bak ayrıca yemek de yaptım.
Gerçekten
Sabahtan beri uğraşıyorum. O kırmızı odada bana öyle ne oldu ya, ne oldu ya diye bağırıyorsun ya. Her şeyin bir nedeni var yani. Ayça Hanım bugün ne yemek istersiniz acaba?
Bunları benim normalde önceden burada yapmam lazımdı ama ben unuttum heyecanla.
Burçak bugün Emre ile Ayça'nın videosunu görünce dayanamadı, ağlamayı patlattı. E tabi ben de 33 yaşına gelseydim, hiç aşk yaşamasaydım ben de ağlardım. Ama buradan da ona iş çıkmaz. Öpüyorum canım benim.
Makyajım aksın diye mi yapıyorsun bunları?
Tabii. Evet.
Seni çok seviyorum.
Sadece makyajın aksın diye yapıyorum. Şimdi bu zamana kadar sen çok büyük yürekli bir kızsın. Gerçekten. Şu merdivenlerden ilk girdiğin andan beri Emre Emre diyen bir kızsın. Ve hiçbir zaman bu yoldan şaşmayan bir insansın. Sana dedim ya hani, benim dediklerimi, ailemin istediklerini, benim istediklerimi yaparsan, daha doğrusu hani bize yanlış gelen şeylerden uzak durursan, seni çok güzel bir yol bekliyor diye. Bak o yol burada.
Evet, o yol bu yol.
Ve bu zamana kadar sen hep haykırdın. Hep sen bağırdın. Emre'yi seviyorum, Emre'yi seviyorum, Emre'yi seviyorum diye. Ben de ne dedim sana, zamanı var. Şimdi sıra bende. Ayça, ben seni çok seviyorum ben. Ağlamayacaksın artık. Tamam mı? Ağlamak yok demiştim sana. Tamam. Bak bana. Ağlamak yok. Yok. Evet.
Tamam ağlamıyorum ya.
Ağlayacak bir şey yok.
Hayır yok. Tamam işte.
Ağlayacak bir şey yok. Ben sana söylüyorum. Tamam.
Ay Allah'ım yarabbim. Rüya falan mı ya? Ben uyuyor muyum hala, evde miyim? Ne yapıyorum?
Evet, uyuyorsun. Yemeğin tadına baktığında rüyada olmadığını anlayacaksın.
Emre'nin Ayça'ya ilanı aşkından bana ne? Yani benim aşkım değil sonuçta. Sonuçta Ayça benim arkamdan sürekli konuşuyor. Ödül almamı hazmedemiyor, kıskanıyor. Yani ben onu niye tepki göstereyim ki? Hiç umurumda bile değil.
Bu da sana.
<laughs> Allah'ım ya, gerçekten uyumuyorum değil mi? Ben ayaktayım yani şu an.
Uyumuyorsun Ayça.
Sen evlenmeden beni öldüreceksin. <laughs>
Nasip. Göreceğiz.
Koysana.
Şey o. Ona böyle kalemlerle şey yapıyorsun, çiziyorsun. İstediğin şeyi yazıyorsun. Sonra fırına atıyorsun. O orada kalıyor.
Gel öpeyim bir tane. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam, ben oraya Emre Ayça yazarım. Başka ne yapacağım?
Yani o sana kalmış artık ne yapacağım, ne yazacağım.
Aslında sen de yapıp verebilirdin onu bana.
Pek hoşuna gitmedi sanki hediye.
Saçmalama, ne demek gitmedi?
Biraz odunsu mu geldi?
Hayır, bence çok güzel.
<laughs> Vallahi.
Evet.
Herkesin eline sağlık.
Evet, hepinizin kalbine eline sağlık.
Bu mutlu sonu görmek de ayrıca bütün yorgunluğa değiyor, emeğe de değiyor.
Asıl da Tankut'un eline sağlık.
Daha güzel şeyler yaşadım.
Hakikaten anlıyorsun bu işlerden.
Tabii tabii.
O yüzden biz de
Vay be.
Tankut, aynı şeyi senden de
Güzeldi yani.
uzmanına bıraktık yani.
bekliyoruz.
Benden de bekliyorsunuz.
Güzel bir ilişki, güzel sürprizler, güzel sözler.
Vallahi ağzından bal akıyor inşallah.
İnşallah diyorum.
İnşallah kardeşim.
Ben de dört gözle bekliyorum.
Hepimizin amacı o. Herkes gönlünün sahibini bulur inşallah.
Kesin kesin.
Bugün değişik bir gün yaşadım. Bir tarafta biten aşklar, başlamadan biten hisler, duygular, Mehtap'la benim gibi. Bir tarafta Emre'nin seni seviyorumları. Gerçekten benim için çok buruk bir gündü. Ama Emre'nin adına çok sevindim.
Elimi hiç bırakma.
Bırakmayacağım.
Hiç ama.
Hiç bırakmayacağım.
Ve bana gerçekten güven.
Ben sana güveniyorum Ayça.
Ben de sana güveniyorum.
Ben sana güveniyorum.
Hem güvenimi boşa çıkarma. Tek istediğim senden.
Ben senin başını asla öne eğdirmem.
Ben bu kadar nasıl prim yaptığıma inanamıyorum. Durdu, durdu, durdu. Bir anda böyle. Uf.
Seni mi?
Niye? İlk başta hiç kimse bana gelmedi.
İşte Bebeğim niye biliyor musun?
Zamanla herkes benim beğenmeye başladı zamanla.
ben Tankut dediğim an, Tankut dediğim an kısmetin açıldı. Duygu'nun ağzından hiç Tankut çıkmıyordu.
Mehtap'ın ağzından ne zaman Tankut çıktı?
İşte benden sonra çıktı onun da ağzından. Tabii. Duygu'nun, ben öyleyimdir. Bereketimle gelirim. Ben işime de çok bereketliyimdir.
Maşallah,
Sana söylüyorum.
Seni. Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.